Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu tatlı şeyleri açacağız. Ama göstermeyeceğim tabii ki. İlk önce göstereceğim, sonra açacağım içini. İlk önce şundan başlayalım. Çok tatlı böyle 4 tane bisküviye benzer silgilerimiz var. Gökkuşağı renklerinde. Bir tane de böyle kromili bir küçücük renkli bir kalem. Bir tane kalemden oluşuyor yani. Çıktı. Bunu böyle yapınca direkt böyle içine giriyor. Çok tatlı bakın. <laughs> Böyle iki tane kurşun kalem. Kuromi ve Sinol. Çok tatlı. Ucunu da göstereyim hemen. Şuradaki Sinol ve Kuromi'nin şunlar çıkıyor mesela. Bakın. Kalem şeyi başlığı olarak kullanabilirsiniz başka kalemlerinizde. Şöyle bir tane anahtarlık çıktı bir tanesinden ama hangisinden bilmiyorum. Çok tatlı anahtarlık. Ama çok tatlı değil mi? Bakın parlıyor. Bir tane şöyle bir defter aldım. Hadi açalım. Hoppa. Şöyle bir küçük kalem çıktı. Kromili. Ve ucunu da göstereyim. Bakalım tükenmez mi acaba? Evet, tükenmez çıktı. Bakalım hangi renk? Bilmiyorum ki. Böyle çok güzel bir yumuşacık, bir de şurası dokusu çok güzel. Böyle şöyle açayım. Pembe ve mavi çok güzel şekiller bile var. Çizgili defter bitmiş bir de. Oh, çok güzel bu. Evet. Şu çok güzel arkadaşlar. Şu tabanı çıktı ya. Bunu ben mouse olarak kullanabilirim. Mouse yani altı oluyor ya. Bir tane, ay bu çok güzel. Dur bunu açayım da göstereyim size. Çünkü ters takmışız. Çok tatlı bir defter. Ama ne defteri bilmiyorsunuz değil mi? Burada çok tatlı Kuromi, My Melody, ondan sonra çok tatlı şeyler. Şöyle. Şu bunun galiba bakın ikisi oldular. Yani ikizmiş. Burada da çok değişik değişik şeyler var. Arkadaşlar bunu görmeniz gerek. Şuna bakın. Sticker defteri.
Çok güzel. Bir de normal stickerlar var. Onları da göstereyim. Böyle. Bunların içinde sadece Kuromi var zannediyordum. My Melody var, Snow var. Yani hepsi varmış burada. Ay şurada Kuromi çok kötü kızmış. <laughs> Ve bunun içinde defter de var. Çok güzel. Bir de kareli bu. Böyle. Burada Kuromi, bu da My Melody. Poposunu gösteriyor. <laughs> Çok tatlı bir deftermiş bu. Arkasında da bir tane Kuromi karşılıyor bizi. Ve çok tatlı ürünler aldım burada. Çok güzel ürünlermiş bunlar. Ben bayıldım. Şurada silgileri de çok tatlı. Dur bir dakika ya. Hepsini açtık. Bunu da açalım. Çok tatlı. Şuna bakın. Aa, bu ayrılıyor. Böyle. Şu kreması da şey. Böyle. <laughs> Tabii ki yemiyorum arkadaşlar. Hop. Gitsene. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Şurada asma yeri de var mı? Ay, içine girdi. Biz böyle tekli alacaktık arkadaşlar. Böyle normal böyle kabı yok sandık. Sonra kasada bize böyle pakette verdiler. Çok güzel bir de yani. Değil mi? Evet arkadaşlar. Ürünlerimiz bu kadardı. Ama şu çok tatlı değil mi? Arkadaşlar ürünlerimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.